Herkese selam, ben Mesut. Bugün Minecraft'ta 1.19 için World Edit modunu göstereceğim. Yanımda kuzenim ve kardeşim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hazırsanız başlayalım. Kafadan bir dünyayı kuracağım. Şöyle mesela Desert Village'ı koyayım. Yok, bir dakika, ben bunu denemiştim Desert Village'a. Desert Village batmıştı, bunu yapmayalım. Neye bakalım abi. Şu Coast Village'e bakın. Buraya bunu koymuşum. Tamam, bu önemli değil. Şunu koyalım. Gördüğünüz gibi böyle. World Edit görünüm böyle. Tamamdır, oyna dedim. Bu bir girsin. Beyler şu anda geldim. Dünyaya girdim. Şimdi abi bakın. Şurada yok, pardon, ne yumurtası ya. Şu komutları geldik abi. Tire. Biraz beklememiz lazım tabi.
Allah.
Tag diyoruz. App şey yani at p ad yazıyoruz. Bir boşluk koyup diyoruz ki World Edit. Aynen böyle abi, bakın. Böyle alttaki yazıyı tamamen yazın. Tamamdır. Şimdi biraz bekliyoruz. Oyuna bug'a girdim. Evet, tamamdır. Artık quick start tamamdır. Şimdi abi tekrar komutlara geldik. Noktalı virgül wand. Yani W A N D. Bize bir tahta balta verildi. Şimdi abi bakın. Şurada eğiliyorum. Dokundum. Ondan sonra oradan dokundum ya. Kesmek istediğim yeri eğilip buraya da dokunuyorum. İyi olmadı. Olması lazım. Heh. Oldu bak. Bu alanı keseceğiz ya da kopyalayacağız herhangi bir şey işte. Tamam abi. Mesela bu alanı keseceğiz. Abi şurada noktalı virgül cut. Cut yani İngilizce kesmek. Gördüğünüz gibi kesildi. Ondan sonra geri dolduracağım. Bir dakika, yanlış şey yazdım. Noktalı virgül set grass. Çünkü grass çim demek. Çimle dolduracağım. Set diyoruz. Ve doğru, gördüğünüz gibi doğru durdu. Kopyalamak istediğinizde de Şöyle copy. Bir dakika. Geldim abi. Şimdi mesela şimdi başka bir yer seçelim. Burayı seçelim. Bir dakika, pardon. Bir tane blok alalım. Şuraya koyalım. Tamam. Böyle. Şimdi kırdık. Şimdi abi buradan da komutla yapıştırmak istediğimiz şeyi noktalı virgül paste. Bir dakika, niye olmadı? Aşağıdan mı yaptı? Abi aşağıda da varmış. Aşağıda da varmış. Bir dakika. Altta da var. Şurada var mı? Tamam, burada yok. Şimdi sonra yapıştırmak istediğim şeyi şimdi benim dörtlü bir şey yapmam lazım. Gördüğünüz gibi buraya şurada pasta yazalım. Niye olmadı ki? Neyse abi. Mesela arkadaşlar sürekli burada bağlı kalıyor ya. Burada yapmak için de oyundan çıkıp girmemiz gerek.
Bu tahta balta farklı mı?
Değil ama yani ben bunu kullanıyorum. Daha iyi.
Normal tahta balta alsak fark ediyor mu? He?
Ama tabii fark etmiyor. Ondan sonra geri gidiyorum. Bu arada beyler abone olmayı unutmayın.
O temel.
Arazi oluşturuyor. Tamam, girdi. Gördüğünüz gibi buradaki şeyler yok oldu. Şimdi köye gideceğim. Ve köydeki evleri kopyalayacağım. Yani bir tane evi size göstermek amacıyla. Bir dakika, biz nereden gidiyoruz köye? Buradan gidiyoruz. Aynen. Burada. Elime tahta baltayı aldım. Güzel. Şurayı, çatıyı kopyalayamıyoruz. Şöyle seçelim. Güzel, çok güzel. Tamam, şu ucu da kopyalayamayız. Yok abi, bu battı ya. Şimdi yanlış yaptım. Burayı seçtik. Daha sonra burayı seçtik. Niye olmadı? Bu da böyle olsun ya. İlla kutusuz yapacağız diye bir şey. Lan. Tamam, oldu. Şimdi abi. Komutlara geldim. Noktalı virgül copy yazdım. Copy diyoruz, blok diyor. Güzel. Nereye yapıştırayım abi? Şimdi abi. Şuradan paste yazacağım. Nereye geldi? <laughs> Bazen böyle hata olabiliyor beyler. Tam olduğumuz yere mi oluyor? Yok, ben artık tahta baltayla kapımı açamayacağım.
Keseceğim. Bana ne? Çok güzel oldu. Ha, en sevdiğim özellik. En sevdiğim özellik geldi. Şimdi abi buradan tekrar oyundan çıkıp gireceğim. Bir dakika, yanlış yaptım. Tamam. Arazi oluşturuluyor da. Şimdi girer abi. Evet, yükleniyor da. Haydi. Tamam, güzel. En son burayı kesmiştik. Şimdi en sevdiğim özellik. Şimdi mesela abi ilk önce bir noktalı virgül diyorum. Set. Set ne mesela? Set dedik. O istediğiniz bloğu yazıyorsunuz. Ben bedrock istiyorum mesela. Bedrock. Gördüğünüz gibi bedrock oldu. Nasıl abi? Şu seçtiğiniz alanlar bedrock oluyor. Şu yer. Duvar diyelim. Duvar da aynı. Yani bunun için oyundan çıkıp girmeniz lazım. O yüzden ben direkt kısaca böyle yapacağım. Burada bir duvar sayılır. Set. Abi set ne diyelim mesela? Set diamond block. Gördüğünüz gibi diamond block oldu. Yeni duvarlarda da aynı şey geçerli. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Devamının gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dakika. Şuradan hemen set diamond. Evet, diamond block. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.